Hayvanat üzerinde yapılan araştırmalar, insanlar üzerindeki ilmi çalışmalar çok büyük hakikatleri ortaya koyuyor. Nazar deyip geçmeyiniz. İnsanın gözüyle bir şeyi takip etmesini küçümsemeyiniz. Hayvanatta bile müthiş hadiseler var. Bakınız, çoğunuzun bildiği, tanıdığı bir hayvandan bahsedeceğim ki, ilim adamları mevzuyu bir misalle açıklamaya çalışmışlar. Hani hepimizin tanıdığı bir hayvan var, kaplumbağa. Kaplumbağa, Anadolu'da bazı yerlerde tosbağa derler. Umumiyetle kitaplarda kaplumbağa ismiyle anılıyor. Bu kaplumbağa denilen hayvan biliyorsunuz aynen kuş yumurtası gibi, tavuk yumurtası gibi yumurtası var. Yumurtası var. Yavrusu yumurtadan çıkıyor. Aynen kuş yavrusu gibi. Süt gibi bembeyaz bir yumurtası oluyor ve kaplumbağanın yavrusu da o yumurtadan çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Kaplumbağa kendisi sırtıyla, karnıyla, altıyla, üstüyle acayip bir yapısı olduğu için kuluçkaya yatamıyor. Tavuklar gibi kanatlarını yere indirip kuluçkaya yatamıyor. Buna mukabil yavrusunu yumurtadan şöyle çıkarıyor. Bembeyaz yumurtasını karşısına alıyor, 2 metre geriye çekiliyor, gözlerini dikiyor yumurtaya, saatlerce gözünü yumurtanın üzerinde bekletiyor nazarıyla, nazarıyla, derken yumurtayı nazarıyla çatlatıp yavrusunu çıkarıyor. Halen bu dünyada böyle bu hadise. Nazarla çatlatıyor. El değdirmek yok, nefesi değmiyor, eli ayağı değmiyor. 2 metre geriye oturup böyle pür dikkat gözlerini yumurtasına dikip bakıyor, bakıyor, bakıyor. Birkaç saat sonra yumurta çatlıyor orta yerden ve içinden yavrusu meydana çıkıyor. Nazar, göz hareketi. Göz deyip geçmeyiniz. Nüfuz eden bir hakikati var ve temelde müthiş bir tesiri var. Biraz sonra göreceğiz. Bununla da yetinmiyor. Yavrusu çıktıktan sonra onu alıp götürüyor. Bir kumluk yere kumu kazıyor, yavrusunu kumun içerisine gömüyor. Sadece baş kısmını, gözünü ve kafasını kumun dışında bırakıyor, geri tarafını kuma gömüyor.
Yine 2 metre geriye çekiliyor, tekrar gözlerini dikip o geriye çekiliyor, tekrar gözlerini dikip o baş kısmı dışarıda olan yavruya, kaplumbağa yine gözlerini dikip saatlerce bakıyor, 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 gözünü gözüne getirmek suretiyle o kaplumbağanın bütün karakterini, kabiliyetini, hareketini, cibilliyetini gözleriyle yavrusuna aynen aşılayıp terbiye ediyor. Ne dehşetli alametler.